Salam uşaqlar, mərhaba. Bu gün sizinlə Brawl Stars oynayacağıq. İndi burada bizim qabağımızda bul var. Bul sevinir. Saçıtdır bul. Hə. Mən bayaqdan da bu ikisində də yıldızca tovar idi. Mən həmişə bax bunda tekis başmada oynadım, amma bunda bulla oynamadım. Həmişə də belə oynayaram. Yıldızca tovarın oldu, olmadı. Sadəcə burada şəjet şey, öjetını almalıyam. Şəhər şey burada şəjetonu şey, görürsüz. Bax 9dur. İndi bunu alanda ju bu olacaq. Bundan olsa yaxşı çıxır. Mega qutuyu da alamıram ki. Mega qutu ödəçiə gələk. Bax, mega qutu üçün elmas lazımdır. A, üçsiz, üçsiz. Pulsuz yəni. Mənim progressim də bax, 30 elmasım yoxdur. Onun üçün də elmaslar lazımdır. Elmas üçün pul lazımdır da pul olması var e amma sadə kartda pul yoxdur. Yəni bizim kartlı pulumuz yoxdur da. Sabah sala bildim. Başa düşənlər olmuşdur. 2 minə qutu da. İndi amma deyəsən, ə sən el əsgərsən məndə yəni bəs. O buna 26. 290 pulu. Pulum yox dağ məni. Olursa oyunda pul yoxdur. Deyə bunun açısını almadı qayıt. O sən elə deyə Elə bildim basmışam indi yığı. Savaş topu. Onda bunu eləməstləmim. Ə Ə əsə bunu seç. Mən 8 bitdən xoşum gəlir. 8 bit 117 göstərirəm. Bəzən bilməsin. Ay! Saç, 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 saç. Yes. bırak bırakal, bırak bırakal, bırak. Ah, bırak El primo, ben haro bırak. Man kap, çıkıp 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 Niye bir heyecan oyunu oldu bu? Aha, aha kırmızı, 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 kırmızı. kırmızı. Cık, bul gelir, bul gelir. Ee, ben oyuncuyam. Oyuncunu gören adam. Ee, ben Uyda. Yes. Salam elüküm. Uyda. Uyda. Al topu ver görüm mənə. Al ay. Sən də görüm mənə. Top mənim idi. Al top mənim idi. Allah mənim idi. Bur gəldi, qoydu mən öldüyəm. Gol gəldi, qoydu mən öldüyəm. Döşəməy. Döşə, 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 döşəmə, döşün, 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 döşün. Döşə. Allah. Her el primo. Gördünüz el primo'nu. Aha da hani bizde de. El primo at at. Ne diyor atmasan kişisin. E? Atmasan arvatsan. Ama attı. Kişinin arka ayağıdır. Dala ayağı deyirler. Dal Onu kim bakar? Ee, başım başımı kara bilemeyin. Ay da bep sen yine mi istedim? Topağım sürekli kaçmak istedim. Ah! <laughs> ben Mem senestra bunu. Alayım Ne Seç. Time for trouble. Too de bunu Bu sesi. Hadi de Yeah, come on. Ah, seçtim bunu. isə robotda seçə bilərdin amma kolu seçməzdim. Dem də de az danışdım bu oyunda. Yavaşam. Yavaş. Ağ canı tapqanma heç. Heç tapqanma heç. İndi baxın uşaqlar gör qaqan dağardı. Gör qaqan dağardı. Ay bilərsən qaqan dağardı. Qaqan pox eladı. Ay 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 eləmə, eləmə, saç saç saç. arkası biz arka kaçmışız. Aa gaga gagaş. Gagaş. Gagaş topu veriyorum gagaş. E gel abi, e, gel abi, gel abi, gel abi. Topu ben canım lan, hep böyle. Hepsi ben düşünmüşüm acılı. Abla bu bunu her şifre, her şeyi tarif ediyor. Top şimdi de her bizden. İnice la, ala ala. Ye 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 ye. Sakınma, hiç mahcup öldüm. Ay, ala tobu cehenneme zırlıyorlar da o, o tarafa da. Komex Bu da pa. Esta şey şey canı tamam da anlamadım. Hala bilmiyor ki mutlu Ala ben neydi? Ala ben neydi? Çıkkın mı? Hıçya. Ama her şey daha var. Sen tarafa. çok batalı bu ha. Kıkaç. Al kıkaç. Hey hey. Huu. gel Gel abi. Gel gel. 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 sen ağzını. Bu nə başı qara beləmə? Ət top məliki indi buraxın. Buraxın başı vaşın başı qara oldu. Bəli, Əfrəvan qol atdı. Pradaşın təqdim edir. Və su. Başım qara oldu. Alabildinizm Əvəliyev. Bu kanalı boş-boşun yaratmadım mən. Ayət. Burax görüm qardaşım. Əsən niyəsən? Gəlsən nə ensəsən. Gəlsən toyda oynada. Əz Nereden almış to topu? top to, to, neydi to ne? topu? Topu, topu. Uttu. Uttu. Kısma saldı. <laughs> Zor değil mi? Çakka mı hiç hey, yat? Yıldız yatan. Evden kola. Oha 60 ne de o? Bir defa 100 kazanmıştı ama 60'ı bu savaş topunun gözlemezdim. Aa bir de oldu bakın. Hıh. Savaşı gelsin ola savaşı gelsin. Savaşı gelsin adam kimi. Aa zor. Bunu sallayacağım. Maalesef. yoktu. Bununla da çakama heyet şey atılacak. Korkmuyla çakama her şey atılacak. Güzel diyebilirim ki. Aha, at tıkla bakalım. Bazen kavat kavat Ne lazım? Aha, oldu götür. Götür, götür, götür. Zor diye Zor, <laughs> <laughs> şey. Gibi, ay gibi. Gibi, gibi, Yettim artık safi siz bunun kısasını alın. Siyah. Kısas alın production'da. Bibi, ay bibi, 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 koyarım sana bibi. Bibi. Bibi'nin sakızı patlıyor. Oha bibi. Bibi de şimdi bibi'nin salt kolu. Bibi de zor oyuncu ama. Bibi'yle çım oynuyor. Sakızı da güzel. Sakızı diyeceğim. Sakızı da güzel. Bu söz məcəttə peşəkəriz adam. Peşəkər bilə 8 ola, 5 qəfəsə saqıdılar, hamısı dolsu lazım ola. Mənə gəlir bu. Buqa poq boyda can elmə, öldür deyir. Görsən bir axı. Bibi də kombosunu zola qoyur. 30 32, hələ çox qəribə bir də. Uf, sağ ol lan, lan, ay, lan, lan. aşağıda mı? gizledim sumanı çizdim. Oh, uduruk. Uduruk, uduruk. Odur, odur, uduruk, özüme bakıyorum, özüme bakıyorum. Size beni, Bibi hadi. Bir tane insan öldürün öldürün. Öldürün, öldürün, öldürün. öldürün, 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 öldürün. Çoxdur, hadi. Təsəssən başlayıram. Yadı, nə edəyəm? Yadı, oyunum hamsına gedəcək. Mən yaxşısı bayaq elə, eləmək istədiyimdim. Mən də bunu gizləyəcəyəm, sadəcə bu video üçün savaşa-savaşa ocaq. Baxım da. Ben şimdi sağlığa tallara de ya. Burada ne kadar tallar var. Ben böyle gizlendim. Evet. Aha gel gel gel. Gelme Ay! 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 Takama headshot. Öldürme lan. Çiş oldu lan. Baştan içim öldü beni. Ama ne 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 Ben içim öldürürsem ben de onun yüz katını öldürürüm. Nedir bu? <laughs> Ben bu kadar tuttan diye bu videoda. Aa daima, daima, robot dayma ben. Dayma O da benden korktu. Ben de ondan korktum. Korksa. robot. Robot döşede, man, Robot. Sen

Eee ne biçim Gel abi Poco Poco Ay Poco Benim anam ben Poco'ma Poco öldürdü Poco öldürdü Bu kanlı öldürdü Bu kanlı öldürdü Şur Şur Ne yapalım Aşkalan da bu öldürsün də mən niyə yemə. Biləmirəm bura bəsə. Amma nə tələmə də oğlum, mənə tutova. İcimi can aldı. Boğurduzu zoharlıyı nə zəhərdir. Ay vot. A, ət tuzaq yox, tuzaq yox, tuzaq yoxdur bu oyunda. Bu oyunda tuzaq yox, çox çalçıq xədadır. Çalçıq xədadı axı bu. Ay bir kupa da. Oğla çox qazaldım mən. Nəticə qovay dərdimi mən. Uf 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 İyiyim Şimdi bununla oynayayım da Yok ya da oynamayayım Kimseni aktarım hmm. Çift hesaplaşma Hmm Şimdi bakın ineceğim Bakın şimdi Rusludur Hangi savaşı izleyeceğim öncü seçim. Banınçıydı, arkadaşlar idi. Hazırla sinə. Ä, sən onu seç bir dəqiqə, sonra seç bir dəqiqə. Ya səbirsiz, ya səbirsiz. Gözə baxın indi göstərəcəm sizə. 50 A8 bit 8 bit Allah 8 bit. 8 bitdə hə, çox qopan var. Lazım de mənə. Gözü məndə gəlir, gözü məndə gəlir. Bonqali. Mən səninə gedir bu. Gələrəm gözəl. Gəldim va, rahatdır. Gəbərə gəl. Gələ qaçma, qaç. Gəl, gəl. Qəl, qəl, qəl. Qəl, qəl. O düyə. Bunun bir dənə kombasını üf deyib çıxarsa. A! Bizə nə deyir? Qaç, qaç, qaç. Ən yaxşısı qaç. Sən ən yaxşısı qaç. Ən yaxşısı qaç. Suçur Allah. Gəl, gəlirəm, yox, gəlirəm. Yes, mən burada qaldım. kırıyorum. E bir tane kombo çıkart <laughs> hadi yeah, hadi. Zor, zor Allah çıktım ona. Bu ne 28 level bu bu ne Yine kazandım. Niyə bunda? Burasını göstər. Bir şey göstərəcəydim sən. Buyur, hayır, hasildir. Bir də bunu oynayaq. Yox, daqlı. Şunu oynayacam. Ə, tək. Tək oynayıram də. Bəs onu açsam, e, gedib mən qaçacəm, gizlənəcəm. O kim gəzə da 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 Çat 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 çat. Öldürsün. Aa çat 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 çat. Çat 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 e. çat. Ay, çat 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 çat. çat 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 Kaç kaç döşe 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 Olsa biz döşe deyiz ye Değilmeme olsa Koyaram vosa, Koyaram vası ne lan Gel gel Ha öldü sen Öldü ben Olsa öldü Öldü Elde mi? Dördüncüsü Dördüncü olmuyor. Sizi tullayıp kaçardım ya. Ama şansım yok idi. Bir iki, iki, oyunda bununla oynayayım. Size kutarak videomuzu. Ben şey var robot üstüne evvel rahatlatıcı videoları izledim. Oh, ya da rahatlatıcı videosu geldim. Ondan sonra varam. Sənə baxdım. Bu qədər. Bunu çəkəndə mən çox qəşəng idi. Slaymla. -lə. Nəsib elimlər. Bul, bul, bul. Bul. Bul Allah. Allah. Gecədəmi? Baxın. Bul, bul. Ay bul, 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 ay bul. Bul, bul. Sən ağılsan bu Ne diyor Gel bırak. Gel. Gel. Al abi sen kapak. Bırak lan bunu. Bul bırak bunu. Akıl çöldesin. Niye kaçsın? Niye kaçsın bunda? Aa bunda niye kalıram ben? Alacağım ben. Dostum öldürdü sen. Hemen takip edin. Hadi Basın Vur. Vur. Hıh, Vur. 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 bir daha onunla oynayayım. Bir daha başka imparatorluk yapacağım. Bu sefer çalıştım. 10 kuponum. Bak. Oyunla niye çıkır lan? Telefon ortasına. Telefon ortasına da Telefon çıkacak yerde. Yer yoktu siz bildiniz ha. Nasıl? <laughs> Yine bak iki sene kuzan. Ye. Yeah. Alacak da. Vur. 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 Şey, Youtube'da görmüş ha. Bir de adam da bu kutuların arasında durur. Bir de bu adam da. O. O da daşını atır belə. Bu da durur burada. O onu vurmur. Kutunu vurur. Elə bir şey görmüş ha. <laughs> Neydi o? O buluydu. O Diana. Buluydu. Sıkışma geldi. Ne ne şey, Aa, de, bul. Bul dedim bul çıktı. Bul başta. Bul. Bul. Bul ay bul video çekirim bul. Bul bul video çekirim bul. Bul video çekirim ben. Video çekirim. <laughs> Aa başta video çekirsen ha yaxşı. Hardan biz ben video çekdiyimi? A, bul, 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 bul. A, bunu mən finala qalmasamuram. Yoxsa bu məni silləyəcək. Hop. <laughs> ə, tüfancını silləyəcək. Bul. Bu silləyə. Aha, ay da bunda niyə mən bilirəm? Yoxdur la. Of. Bul saçtır bul. Bul saçtır. Bul, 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 bul. Selamünaleyküm. Ul! gel. Gel. Allah, Allah gardım. Tat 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 bu da. Yine sen Bul Bul, bunu öldürdü. Bul, öldürdü. Bul onu öldürdü. Bul onu öldürdü. Ben de onu öldürdüm. Bul beni öldürecek. Ben onu öldüreceğim. Bul beni öldürecek. Ben onu öldüreceğim. Bul. Uttum. Ay uttum. uuttum Uttum. Uttum ya. Uttu mi? mi bulu. Bu hem altı tane cüt puan var idi. Yani bu çağını kaldırmıştı da. Onu öldürdüm. Al aldi mana. Özüm alıqışdırıram. <laughs> Də sən bu bildin ki, mən video çəkirəm. <laughs> Heç kimi, a, a, onu a, tanır, onu tanır. o onu tanımı lan. Ya tanıyır onu, tanınır. O yanda idi daha bundan. Bir takım oluşdu. Hə istəmirəm, istəmirəm. İstəmirəm. Nəsə. Gəl məbul. Klassı oxla. Bu qədər. Sağ olun. Sağlamat qalın. Aşağıdan abunə olmağı, zınqrafı basmağı ki, basın ki mən video atana sizə bildirim gəlsin ki bu videonu atdıb aşağıdan da ə, ab ab abunə olub like atmğı demişəm onlara. Hə nəsə. Sağ olun, sağlamət qalın. Sağ olun. Siz də baxın.